Kıymetli canlar, değerli Vakfı Başkanımıza teşekkür ederiz. Çok sevdiğim hemşehrilerim, bu akşam sizlerle bir arada olmak, sizlerle birlikte bu sofrada bulunmak ve sizlerle birlikte dua etmek benim için büyük bir onurdur. Hepinize teşekkür ediyorum. Tutulan oruçların kabul olması duasıyla aranızdayım. Sevgili canlar, çok dünyanın en güzel, çok güzel bir vatanda, topraklarda yaşıyoruz. Elbette birbirimizi çok seviyoruz. Birbirimize çok şeyler borçluyuz. Bu ülkede kardeşçe bir arada yaşamanın hayalini hep beraber güçlendirmeye, asla sıkıntıya uğramaması için büyük bir gayret içindeyiz. Tabii şunu söyleyeyim, öyle bir topraklardayız ki en büyük kuralı birbirini hissetmekten geçer. Birbirinin acısını hissetmek, birbirinin yokluğunu, birbirinin ihtiyacını hissetmek komşuluk hukukunda da var, hemşehrilik hukukunda da var, vatandaşlık hukukunda da var, inancımızda da var. Dolayısıyla geçmişte yaşanmış derin acılar, büyük adaletsizlikler toplum vicdanında yaşamaya devam edeceği için birbirimize sarılmayı, acılarımızı hissetmeyi ve paylaşmayı da bilmek zorundayız. Tabii bazen şöyle düşünülür, bu acıları, geçmişte yaşanan bu sıkıntıları yok saymak, bastırmak sanki o sorunu çözmek anlamına gelir diye düşünenler olabilir. Asla böyle bir şey değil, doğru değil. Tam aksine Birbirini anlamak, acılarını, acı günlerini anlamaktan ve kavramaktan geçer. Dolayısıyla acıları hatırlamak, yüzleşmek hepimizin sorumluluğu. Bu anlamda üzerinden ders çıkartmak ve düşünmek, birbirine destek olmak, katkı sunmak hepimizin sorumluluğu. İşte bugün Kerbela acısı aslında her birimizin büyük acısıdır. Hepimizin düşünmek zorunda ve bu topraklarda ve bütün dünyada bir daha yaşanmaması adına sorumluluk almak zorunda olduğumuz ortak acımızdır. Büyük yaramızdır. O bakımdan hepimiz biliyoruz ki üzerinden yüzyıllar geçmiş, değil yüzyıllar, bin yıllar geçse acısı dinmez. Böyle bir acıya kayıtsız kalmak hiçbir inanana, bu topraklarda yaşayan hiçbir insanımıza yakışmaz. İşte biz Kerbela acısını, Muharrem matemini yaşarken aslında zalimin zulmüne karşı hep birlikte olmak ve birlikte düşünmek, bir olmayı, diri olmayı yaşatmak hepimizin şiarı olmalıdır. Zalime karşı mazlumun yanında olmak ve ihtiyacı olanların, zalimin zulmü altında inleyenlerin de onların yanında olmak ve onlara destek olmak aynı zamanda cesur olmayı gerektirir. Bugünlerde cesaretle bu kararlılığı göstermek de bizlerin boynu borcu. Güçlünün yanında değil, haklının yanında olmak hepimizin elbette ki ortak yoludur. Muharrem ayı hepimizin başka acılar yaşanmasın diye yürekten, içten dua ettiği, birlikte dua ettiğimiz bir ayımız. Hani bir defa mazlum olsan da bir defa zalim olma lafı var ya, sözü var ya, işte bu anlayışla yoğrulmuş olan Muharrem ayı felsefesine yakışan insanlar, inananlar olmasını en büyük dileğimdir diye sizlerle paylaşmak isterim. Sevginin, saygının, hoşgörünün artması en büyük arzumuzdur. Muharrem ayı dolayısıyla bir başka hususumuz elbette ki yurdumuzda Alevi vatandaşlarımızın inanç dünyasına, Alevi vatandaşlarımızın inançlarını yerine getirebilmek, ibadetlerini yerine getirebilmeleri için İhtiyaç duyduğu her hususa bu topraklardaki bütün kuralların, bütün kaidelerin, yasaların ve kanunların da uygun olmasını sağlamak hepimizin boynunun borcudur. Bu yönüyle özellikle Alevi yurttaşlarımızın yaşadığı sorunlara karşı ülkemizdeki tüm yöneticileri daha fazla duyarlı olmaya davet ediyorum. Manevi coğrafyamızı yurttaşları olan Alevi yurttaşlarımız kendilerini ayrıştırılmış, ötekileştirilmiş ya da yalnızlaştırılmış asla hissedemezler. Bunu hissettiren akıl asla bu toprakların kabul edeceği bir akıl değildir. Bu manada bizler bu tür eğer hissedişler varsa Alevi vatandaşlarımızda bunları ortadan kaldırma mücadelesini vermek zorunda olan yöneticileriz. Bu yönüyle ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki görevim esnasında ve öncesinde yapılması gereken her husus, hangi husus var ise o konuda adım atmaya ve bu süreci mutlaka ve mutlaka hak ettiği noktaya taşıma konusunda Alevi yurttaşlarımızın hakkı ve hukuku anlamında bir nefer gibi mücadele edeceğimi siz kıymetli canlarla, hemşerilerle paylaşmak isterim. Gerek bütün inanç masası çalışmalarımız olsun, gerek Alevi vatandaşlarımızla olan diyaloglarımızda olsun, sadece İstanbul'da değil, Türkiye'mizin hatta dünyanın neresinde olursa olsun Alevi vatandaşlarımızın ihtiyaçları noktasında ya da alınması gereken kararlar noktasında en üstün gayreti gösterme çabası en derin yolculuğumuzdur. Sevgili hemşehrilerim, bu manada her daim söylediğim bir şey vardır. Bunu söylemekten de elbette geri durmayacağız. Cemevleri Alevi vatandaşlarımızın ibadethaneleridir nokta. Bunun üzerine hiçbir yorum yapılmamalıdır, yapılamaz. Bu yönüyle cemevlerinin ibadethane olduğuyla ilgili eksik kalan yerelde veya genelde tüm hususlarla ilgili en doğru, en sağlam, en güçlü adımlar atacağımızdan da kimsenin kuşkusu olmasın.
Biz dört kitabın manasını sen sana ne sanırsan başkasına da onu san diye Yunus Emre'nin felsefesinden ayrılmayan insanlarız. Bu topraklarda hiçbirimizi kendimizi birbirinden üstün görmeyen kişileriz. Kendimizde bu hakkı bulamayız, bu kibiri bulamayız. Ve şunu söylemek isterim, ben sadece ve sadece Alevi yurttaşlarımızın bu şehre kattığı değer üzerinden, Alevi vatandaşlarımızın bu şehrin insanları, hemşehrileri olması itibariyle onların hakkı hukuku ne var ise onların yanında olduğumuzu ve olacağımızı buradan bütün canlara taahhüt ederim. Bizler bu yönüyle sizlerin yanındayız. Kimsenin bırakın ayrımcılığı tam anlamıyla eşit olması için mücadele eden yöneticileriz. Sadece Alevi vatandaşlarımıza değil, hangi inançta olursa olsun, bütün vatandaşlarımızın inançlarına saygıyı, o inançların ihtiyaçlarını karşılamayı kendimize kutsal bir görev olarak görürüz. İşte bizim çok güçlü, derin bir kardeşlik, bir aradalık kültürü vardır. Bunu sonuna kadar hep birlikte taşıyacağız. Biliyoruz ki yeterince acı çektik, yeterince bedel ödedik. Bizden sonraki kuşaklara kavgayı değil, ayrışmayı değil, sevgiyi, hoşgörüyü miras bırakmak için de var gücümüzle el ele kol kola çalışmaya devam edeceğiz. Bunu başaracağımıza yürekten eminim. Bu yolda, bu değerli ibadethanelerimizde kutsal Alevi vatandaşlarımızın cemevlerinde verdiği mücadeleyi ve verdikleri ibadethaneyle ilgili hizmetlerden ötürü emeği geçen bütün kurum kuruluşlara, burada sürecin idaresine katkı sunan Cem Vakfı'na, Erenler Cemevi Şubesi'ne, bunların yöneticilerine, başkanlarına, dedelerimize ve siz kıymetli canlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir olmayı, iri olmayı ve diri olmayı başaracağımıza yürekten inanıyorum. Bu tutulan oruçların kabul olmasını diliyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Hep birlikte huzurlu çocuklarımızın ve gençlerimizin çok güzel bir geleceğe koştuğu bu cennet vatanda güçlü bireyler olmayı, fikri hür, vicdanı hür bireyler olmayı, bu kurucu değerlerimizin Cumhuriyetimizin Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda ve izinde yürümeyi hepimize Allah nasip etsin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tutulan oruçların kabul olmasını diliyorum.
Dua edenin duasını kabul edensin. Dualarımızın kabul için, Allah rızası için, geçmişlerimiz ruhu için, cümle ehli beytin ruhu için El Fatiha. İsmi Şah Allah.
Şöyle bir açılalım. Sen devam et, çeksin. Gel. Gel.
Ben şöyle durun.
Gel anneciğim, dön o tarafa. Dön o tarafa. Bak.
Seviyorum, seviyorum, çok seviyorum.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Allah canınızı başımızdan noksan etmesin.
Sağ ol anneciğim. Teşekkür.
İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun senden.
Kusura bakma, seni görmek çok istiyordum.
Onur duyarım. Tamam anneciğim, nasıl yapsak? Birine emanet etsem seni de.
Ben giderim şimdi.
Tamam.
Sen düşünme, bana yardım eden olur.
Tamam. Tamam anneciğim. O zaman şöyle kenarda dur. Önümüz kalabalık.
Tamam.
Şöyle bak, şuraya geç. Geç anneciğim şöyle.